En baştan kaldığım yerden devam ediyorum. Gökdelene hemen başlayalım. En son böyle yapmıştım kapıyı. Böyle uzatıyordum. Şimdi ise hemen camları takayım. Kapı falan. Ben böyle yapalım. Kapı alayım bir tane hemen. Kapılar nerede? Hemen bulmam lazım arkadaşlar. Hemen. Ya direkt kapımı yapsam. Ya buradaymış. Hangi kapı yapsam? Bu iyidir. Bir bloğa bakacağım bir dakika. Kötü oldu. Ne blok? Blok arıyorum şu anda. Değişik olan hiç görmedim. Buna bakalım bir. O kötü oldu. Biraz kötü oldu evet. Bu da bir tık. Sen bir git buradan. Üşendim. Sona kadar geldim, sonunda üşendim. Buraya bir pencere yapacaktık en son. Full cam yapacağım neredeyse. Tabii ki de bu cam değil, bu cam. <laughs> Kırmızı, mor. En iyi camlardan biri.
Hemen böyle. Tak tak tak. Tak. Olmadı. Hoppa. Tak tak. Tak tak tak. Tak. Tak tak. Tak tak. Tak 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 tak. Tamam. Bir hemen yatayım, gündüz olsun. <coughs> Gündüz olsun, hemen bekliyoruz. Oldu. Bakalım nasıl görünüyor. İyi. Böyle. Burada iki blok var. Burada üç blok var, farkındayım. Ama böyle daha güzel. Bu sefer hangi şey yapalım? Bence bu katı böyle yapalım. Diğer iki katı yaptıktan sonra da başka türlü yaparız. Al. Evin içine gir. Belki duruma göre daha çok yükseltebiliriz. Dubai'deki bina gibi mesela.
Hep dışarıya koyuyorum, fark ettim. Lan buraya hangi renk yaptık? Renk yapmışız. En sinir bozucusu camları koymak. Lan. Devam ediyoruz İşimize, gücümüze. Şimdi burayı şey yapalım. Camları yapalım. Burayı kırmışız. Burayı düzeltelim. Koyar mısın? Koyar mısın? Böyle mi yapmayayım? Çok güzel. Arkadaşlar kırmızı cam yapıyorum. En sevdiğim renklerden biri. Şimdi böyle yapalım. Buraya hangi renk yapacağız? Burası kırmızı. Kırmızı yapalım, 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 yapalım. Bunun taşını başka bir şey yapacağım. Ne var acaba? Ne var, ne var? En iyisi bundan yapmak. Kuars. Burada pürüzsüz. Nereden çıkacak bakayım. Burada fazla var, buradan bir merdiven çıksın. Bir merdiven alayım. Burayı kapatmayız artık.
Her yeri başka bir blok yapmayı düşünüyorum yerleri. Daha çok kat var. <laughs> Bitiyor. İki yapalım. İki ya. Üç. Burası geniş. Bunu böyle yapalım. İşte olmadı. Yine işte olmadı. Yap böyle geç ya. Hemen yatayım, gündüz olsun. Havadan yatağa atladım. Atlamadım, ışınlandı. Bunu böyle uzatacağız galiba. Hemen yapalım burayı. Bunları boşaltayım. 8, 8, 4 işte. Cam, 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 hemen cam. Mavi, yeşil.
Arkadaşlar hemen buraya camları koyayım geleyim hemen. Arkadaşlar buraya yaptım hemen geldim. Böyle oldu. Şimdi hemen buraya yapalım. Şimdi ne renk yapsak? Elmas mı yapsak? Bu yapalım. Değişik bir şey. Ham altın bloğu. O zengin en üst katı böyle yapalım. Bir dakika, kaç kat kaldı? Ham elmas bloğu var mı? Varsa yapacağım en yukarı. Yok. Ne yapabilirim şu anda? Buna bakıyorum. Demir mi yapsam? Ham altın bloğu ya. Zengin gösterir. Ham ham ham. Olur. Ham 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 ham. En üst katı yatak odası yapacağım. Neden diye sorarsanız manzarası çok iyi. En üst katta. Serice koyuyoruz. 3 yapsam nasıl olacak? Bir dakika. Böyle mi daha iyi? Yoksa tek. 2 yapsam eşit olmuyor. Bunu bir ikili yapalım. Ya tek ya.
En üst katı full cam yapacağım. Full ama. Nereye yaptım ben bunu? Heh, severim. Buraya da bir cam seçelim. Siyah. Ve olsun. Turuncu. Hemen böyle yapıyoruz arkadaşlar.
Kalem tıraşı nerede?
Arkadaşlar bunu da yapayım, videoyu kapatayım. Çok oldu video. Çok uzun olacak video yoksa. Hepsini bitirmek istesem yarın bir tane daha video gelebilir. Evet. Yaptım. Kapatıyorum. Arkadaşlar videomuz bitmiştir. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atarsanız çok mutlu olurum. Ve de abone olur. Unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.